Süreyim mi ki?
Ha, sür.
Eyvah, B M W S bin X R. Fenasın. Bismillah diyelim. Üf. Ata biner gibi aga. Uf. Yeni kasa moruk. Maşallah. Hangi modda acaba? Be, bu ekran gitmiyor mu? Abi B M W'nin aslında bu şeyleri çok basit ama. Dynamic Pro mu? Ne diyorsun? Dynamic Pro. Tamam abi, yanlışlıkla da olsa aldık. Motor mükemmel. Woohoo! Yuhuu! Arkadaşlar inanılmaz yani X R, bakar mısın? Hayalimizdeki motor normalde buydu ama bu çok yüksek. Ee, ben çok zorlanıyorum onu kullanırken. Ayaklı kapalı. Vitesi bire aldım. Dynamic Pro'da. Ee, debriyaja bir bakalım. Of! Bu ne be kardeşim? <laughs> Müthiş. Abi çok güzel motor. <laughs> Süper. Müthiş bir keyif. Gerçekten süper. Aga sese bak. Of, ışık da yanıyor. Shifter'a bak, müthişmiş B M W. Yani harikasın. Tamam, Triumph'ınki de mükemmel ama Aprilia'nınki de harika da B M W sen de farklısın yani arkadaşlar, müthiş. Oha! Şu ekranı kaldıramıyor muyum abi ya? Debriyaj inanılmaz. Gerçekten mükemmel bir motosiklet almışsın. Yani Speed Triple da geliyor. Ya şu ekranı almam gerekiyor ya. Kapatamıyorum. Of. Aa, kaldırdım. <laughs> Ekran geldi. Of. Aga. <laughs> Sakin Kubi. Sakin. Abi speed saplar. Of, tekere geldi. <laughs> Anan. <laughs> Of.
Aga çok iyi be. Arkadaşlar mükemmel. Şu X R da harika zaten de. Yani buna bir de egzoz geldiği zaman ben düşünemiyorum bu motoru. Muazzam olacaktır. Muhteşem. Ya mükemmel bir şey ya. Of diyorum be. Debriyaja bak. Ya aga çok güzelmiş maşallah yani Allah nazardan saklasın. Herkes motorun kıymetini, değerini çok iyi bilsin. Ee, dikkatli kullanın, yavaş kullanın. Kaza bela vermesin ya, böyle bir güzel bir şey olamaz abi. B M W farklısın da. Sele biraz tuhaf geldi böyle sağımdan solumdan kavruyor. Onun haricinde abi şu gaz kolu falan, oha be. Olağanüstü. Of. Abi çok keyifliymiş ya. <laughs> İnekler var. Oğlum mükemmel gidiyor. Aga mükemmel. Çok iyi.
Sanki biraz oynuyor gibi ya motor. Woo, arkası attı. Woo! Woo! Böyle kafa sallıyor hafif. Bayağı da rüzgar yiyorum ben. Neyi anlamadım yani. Abi çok hızlı. Acayip hızlı. <laughs> Oğlum mükemmel gidiyor lan. O frenlere bak.